Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte misafirliğe gidiyoruz. Evet, şimdi makyaj yapacağız. Makyaj için makyaj malzemelerimizi almamız gerekiyor. Evet, burada aldım. Çıkalım. Koyalım siz şöyle. Evet, açıyorum. Açtım arkadaşlar. Evet, dudağımızı yıkadım. Dudağımı yıkadım. Şimdi dudağım çok renksiz olduğu için bir ruj süreceğiz. Evet. Birazcık şöyle koyu bir renk yapacağım. Çünkü birazcık koyulansın. Dudağımız evet, şöyle bir nokta koydum. Bakın. Nokta koydum. Şimdi ben yapıyoruz. Şöyle oluyor. Şimdi de si zamanı. Bence olmadı. O zaman dudağımızı yaladık. Yani çok güzel oldu. Ama birazcık da renk katmak istediğim için birazcık şu rujdan süreceğim. Evet arkadaşlar, kırılmak üzere. Bakın. Çıktı. Evet. Sizce nasıl oldu? Bence güzel oldu. Şimdi deodorantımız. İlk önce siz koklayın. Bence güzel kokuyor. Evet. Şimdi de minik tarağımızla tarıyoruz.
Ekmeğe çikolata süreyim sana.
Olur anne.
Yolda yersin.
Evet arkadaşlar, annem bir şey sordu, duydunuz. Bunu yolda yiyeceğim. Ama yoldayken maalesef video çekemeyeceğim. Orada belki video çekeriz. Öptüm.